Ama Nedim Bey'im olur mu böyle çocuk gibi? Yapma kurban olayım. Geceden beri bir lokma girmedi ağzına. Bak bir dolu ilacım var. Aç karnına olmaz ki onlar. Hadi benim aslan oğlum açıver şu ağzını. Ama vallahi sen çok üzüyorsun bizi dün geceden beri. Tamam. Söyle benim aslan oğlum. Ne çekiyor senin canın ha? Memleket yemeği yaptırayım mı sana? Katıklı ekmek yaptırayım böyle ağzına layık ha? Kaytaz, kaytaz böreği yaptırayım paşama. Hadi kurban olayım söyle. Ne istiyor senin canın?
Cemre'yi istiyorum.
Agah Bey, Nedim Bey yemek yerse haber ver demiştiniz.
Afiyet olsun, iyi.
Olmadı işte. Yani yemedi. Ne istiyorsun diyorum bana.
E canı ne istiyorsa in mutfağa yap Nurten. Ben mi mutfağa girip yapayım yani?
Öyle değil. Nasıl desem. Ne istiyorsun diyorum.
Ha.
Cemre istiyorum diyor.
Ne istiyormuş de bakayım bir daha.
Cemre istiyorum diyor.
Cemre istiyormuş. Cemre istiyormuş. Oğlanın canı Cemre istiyormuş.
Ye hadi ye. Al ye. Kolum ağrıdı bak benim. Ne istiyorsun ben anlamıyorum ki seni. Uçak geliyor falan mı yapayım ben sana? Şarkılar mı söyleyeyim, türküler mi söyleyeyim ne? Al. Of bu ne ya? Elinde mi tutmuyor senin? Yeter ama ha. Gerçekten daral geldim. Aç kalıyorsan da aç kal. Serum falan takarlar sana zaten. Zaten sana yemek yedirirken içim bir hoş oluyor. Rabbim sen dünyanın bütün ızdıraplarını bana mı veriyorsun? Ay.
Izdırap sensin.
Aa, sen konuşuyorsun. Sesini duydum ben senin. E tamam. Konuşabiliyorsan yemek de yiyebiliyorsundur. Sen ne yemek istiyorsan söyle ben gideyim sana onu getireyim. Hiç değilse bu Nurten cadısı bana carlamaz. Ha? Ne yemek istiyorsun? Şş, bir cevap ver. Ne oluyor ya? Nereye bakıyorsun? Hemşirene mi bakıyorsun sen? Gördün mü bak nasıl da sattı seni bana. Keyfi de yerinde. Oh oh ne güzel. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ama bak aramızda kalsın. Tamam mı? Yürü be beyaz tekerlekli prens. Kim tutar seni?
Ve sen de ciddi ciddi annemlere neden öpüştük dediğimi anlamaya çalışıyorsun. Neden? Çünkü o hastalıklı erkek egon bundan bile bir anlam çıkarmaya çalışıyor.
Hastalık kısmını bilmiyorum da egosu yüksek olan kesinlikle sensin. Annenlere öpüştüğümüzü söyledin. Çünkü zorla öpülmüş olmak egona iyi gelmedi değil mi?
Kardeşim haddini aştı. Ben de ona haddini bildirdim. Seni bozmayıp kahraman olmanı da annem için izin verdim. Korkaklıktan değil.
Bak bunu kanıtlamana gerek yok işte. Ben seni annemin karşısında gördüm. Kesinlikle korkak değilsin. Hatta tanıdığım en cesur aptalsın.
Haklıyken geri adım atmamak aptallık yani.
Yok o cesaret. Aptallık kime nasıl kafa tutacağını bilmemek.
Şimdi de bana taktik mi vereceksin? Sen gerçekten annenden de tuhafsın. Sizi yakaladığımı bile bile benden korkmuyormuşçasına karşıma geçip beni kışkırtmaya çalışıyorsun.
Risk. En sevdiğim spordur. Al sana taktik. Git özür dile. İşini geri al. Cepheye dön ve savaş yani.
Şimdi de cepheye dönmemi istiyorsun. Döndüğümde savaşacağım düşman sizsiniz. Sen ve annen. Belki de sadece benden korktuğunu gizlemeye çalışıyorsun.
Bu nasıl bir oyun bilmiyorum ama ben yokum. Yemem.
Ben korkularımın üstüne gitmeyi severim.
İki tane de benim için patlat. Nedim, Nedim yapma! Yardım edin! Yardım edin! Koşun, koşun! Yetişin, koşun, yardım edin, koşun! Hah, Agah Bey! Agah Bey koşun! Nedim Bey, Cenk Bey'i dövüyor. Anne bence sen de koş.
Vur!
Nedim yapma, yardım edin!
Vur!
Nedim yapma, yapma Nedim! Yardım edin!
Vur!
Nedim!
Vur lan! Vur! Dokunma!
Yardım, yardım etsenize!
Dokunma! Vur lan!
Vur! Yardım etsenize!
Vur! Vur! Nedim? Nedim oğlum? Nedim oğlum? Nedim, Nedim oğlum? Tutun! Kaldırın!
Anne!
Nedim. Nedim. Ne yaptın sen oğlum? Oğlum.
Helal olsun be. Kardeşim benim.
Oğlum iyi misin?
Dayak yedi. Bile bile dayak yedi.
Anne.
Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Yemiyor, yemiyor dediler. Yürek yemiş ki Nedim. Hayır yani sen hangi canınla abime saldırıyorsun acaba? Şuursuz. Ay cidden sinir geldi bana ya. Abimin de kalıbını ama yani. Hadi karşılık vermiyorsun, kapan yüzünü koru değil mi? Sinir oldum. Ya insan gönüllü bir şekilde dayak yer mi? Ha? Resmen isteye isteye dayak yedi. Sanki bir suçu varmış da dayağı hak ediyormuş gibi.
Hadi amca. Anlat bana. Ne oldu da böyle oldu? Neye, kime sinirlendin sen? Cenk bir şey mi yaptı sana?
Vur lan! Vur! Vur! Vur lan vur!
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakınız.
Ne yaptığını biliyorum. Buna neden izin verdiğini biliyorum. Ve bu beni öldürüyor. Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum.
Ne yaptı Cenk sana? Ağır bir şey mi söyledi? Dalga mı geçti oğlum seninle? Sen bir şey yanlış mı anladın? Nedim? Ne yaptı sana oğlum söylesene, ne yaptı?
Cemre onun kızlarından değil. Cemre onun değil. Benim. Cemre benim.